Allah Azze ve Celle'nin dininde, İslam dininde zamanların ve mekanların hiçbir fazileti yoktur. Eğer şeriat herhangi bir zamana veya herhangi bir mekana bir fazilet nispet etmemişse, Müslümanların taş parçasına, toprak parçasına, binalara değer vermesi mümkün değildir. Yani eğer Allah Azze ve Celle Kabe'yi Kabe kılmasaydı, Kabe'nin binasıyla şu içinde oturmuş olduğumuz binanın bizim yanımızda hiçbir farkı olmazdı. Çünkü o da taştan yapılmıştır, bu da taştan yapılmıştır. Fakat ne zaman ki Allah herhangi bir toprak parçasına fazilet atfederse veya Allah'ın Resulü herhangi bir topra- bir zamana fazilet atfederse o Müslümanların yanında değerli olmaya başlar. Zaten bizlerle bid'at taifelerini birbirinden ayıran en keskin noktalardan bir tanesi de budur. Mesela biz diyoruz ki din, Şeyhülislam İbn Teymiyye'nin dediği gibi iki temel asıl üzerine kuruludur. Din iki temel asıl üzerine kuruludur. Bir, sadece ibadetlerde alemlerin Rabbi olan Allah'ın birlenmesi. İki, bu ibadetlerin sadece peygamberlerin gösterdiği şekilde yapılmasıdır. Bu aynı zamanda la ilahe illallah Muhammedun Resulullah kelimesinin de manasıdır. La ilahe illallah demek, yani ben hayatımda Allah'tan başka hiçbir varlığa ibadet etmeyeceğim demektir. Muhammedun Resulullah demek, ben ibadetlerimi sadece Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem gösterdiği şekilde yapacağım demektir. Ve bu günler, yani Allah Azze ve Celle'nin ve Resulü'nün önem atfettiği bu günler Allah'ın şiarlarındandır. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki: "Zalike وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللّٰهِ فَاِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ." Kim Allah'ın şiarlarını yüceltirse bu kalplerin takvasındandır. Yani belli zamanlar var, belli günler var, belli dönemler var. Allah Azze ve Celle Müslümanların bu dönemleri tazim etmesini istiyor. Müslümanların yanında bu günlerin sair günlerden daha farklı olmasını istiyor ve diyor ki insanlar iki kısımdır tabiri caizse. Allah'ın değer verdiklerine değer verenler bu onların kalplerinin takva sıfatıyla kuşandığını gösterir. Bir de Allah değer verdiği halde Allah Azze ve Celle'nin değer verdiğine değer vermeyenler vardır. Bu da onların kalplerinin facir olduğunu, kalplerinin takva sıfatıyla sıfatlanmadığını gösterir. Bakın kardeşler, hangi kavim olursa olsun, hangi millet olursa olsun belli şiarlar ve belli semboller etrafında yaşarlar. Siz hiç yeryüzünde bayrağı olmayan bir millet gördünüz mü? Bayrağı olmayan bir millet yoktur. Mesela bayrak bir bez parçasıdır. Fakat insanlar onun uğruna savaşıyorlar. İnsanlar onun etrafında toplanıyorlar. İnsanlar bir vatan düşünün. Vatan dediğimiz şey haritada yamuk çizgilerle oluşmuş olan bir, bir parçadır, toprak parçasıdır. İnsanlar bunun için birbirini seviyor. İnsanlar bunun için birbirlerine düşmanlık ediyorlar. Niye? Çünkü bu fıtri bir ihtiyaçtır. Her ümmet kendi varlığını semboller üzerinden ifade eder. İslam da fıtrat dini olduğundan dolayı Allah Azze ve Celle Müslümanların şahsiyetini semboller üzerinden oluşturmuştur. Mesela haram aylar Ayların içerisinden Müslümanların şiarıdır. Yani senede on iki tane ay varsa bunların dört tanesi haram aylar dediğimiz aylar. Bunlar Allah Azze ve Celle'nin yücelttiği, Müslümanların değer vermesini istediği aylardandır. Haram ayların içerisinde Zilhicce de haram aylardan bir tanesidir zaten. Dün içine girmiş olduğumuz ay Zilhicce. Zilhicce'nin ilk on günü Allah Resulü'nün Müslümanların ayrıyeten değer vermesini istemiş olduğu günlerdendir. Bu da Müslümanların aynı zamanda şiarlarındandır. Bakın kardeşler, bilmiyorum dikkatinizi çekmiş midir, çekmemiş midir? Ee, kafirler, kafirler herhangi bir toplumu şahsiyetsizleştirmek ve onu rahat yönetmek istedikleri zaman önce onun sembollerine saldırırlar. Onun sembolleriyle dalga geçmeye başlarlar. Onun şiarlarını küçümsemeye başlarlar. Çünkü nesiller şiarları yüceltmedikleri zaman kimliklerini kaybederler, şahsiyetlerini kaybederler. Dışarıdan insanlar istediği gibi onları yönlendirmeye başlarlar. Yani siz mesela T C'ye dikkat edin, Türkiye'ye dikkat edin. Mesela Müslümanların hacca gitmesini hep küçümsediler. Müslümanların Kabe'ye değer vermesini hep küçümsediler. Ama bunun yanında Anıtkabir'i yücelttiler. Yani bunu yaparken de mesela dalga geçtiler. Dediler ki işte İslam dini hurafe dinidir. Taşlara değer verir. İnsanları taşların etrafında döndürür dediler. Nesilleri bu şekilde aldattılar. Fakat onun yerine getirdiler yeryüzündeki en çirkin, yeryüzündeki en habis insanın kabrini veyahut da yattığı cehennem çukurlarından bir tanesini insanların gözünde büyüttüler misal. İnsanların gözünde camileri değersizleştirdiler, Allah'ın evlerini değersizleştirdiler. Ama bunun yerine bayrak gibi, toprak parçası gibi ne idüğü belirsiz şeyleri insanların gözünde yücelttiler. Bu sıradan bir şey değildir. Yani semboller savaşı dediğimiz savaş sıradan bir şey değildir. Ve Allah Azze ve Celle'nin özellikle bazı günlere ve zamanlara önem atfetmesi, Müslümanların bunu yüceltmesini istemesi, bu da boşuna olan bir şey değildir. Çünkü insanlar ve toplumlar semboller üzerinden kendilerini, varlıklarını ispat edebilirler. Bakın Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle diyor. Yani belki sorabilirsiniz. Zilhicce'nin ilk on gününün Müslümanların şiarlarından bir şiar olduğunun delili nedir bizim elimizde? Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle diyor. وَالْفَجْرِ, fecre kasem olsun. وَلَيَالٍ عَشْرِ, ve o on güne kasem olsun ki diyor Allah Azze ve Celle. Bir on gün üzerine Allah Azze ve Celle yemin ediyor. Sahabeden İbni Abbas diyor ki o on gün, Allah'ın yemin etmiş olduğu on gün o Zilhicce'nin ilk on günüdür diye. İmam Buhari Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan naklediyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir gün sahabesine diyor ki مَا مِنْ اَيَّامٍ الْعَمَلُ الصَّالِحُ ف۪يهِنَّ أَحَبُّ اِلَى اللّٰهِ مِنْ هَذِهِ الْاَيَّامِ. Aynı bizim gibi bu günleri yaşarken, Zilhicce'nin on gününü yaşarken Aleyhisselatü Vesselam diyor ki hiçbir günde yapılan amel bu on günde yapılan amel kadar Allah Azze ve Celle'ye sevimli değildir. Sahabe bunu işittiği zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor. وَلَا الْجِهَادُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ.
Allah yolunda cihat da mı ey Allah'ın Resulü? Yani biz buradan neyi anlıyoruz? Sahabenin yanında mukarrar olan şey şu. Allah yolunda cihad etmek, ameli olaraktan yapılan eylemlerin Allah'ın yanında en faziletli olanıdır. Bu onların yanında karar kılmış olan bir şey. Şimdi Peygamber aleyhissalatu vesselam onlara şu on günde yapılan amel Allah'a en sevimli ameldir deyince sahabe şaşırdı. Allah yolunda cihad etmek de mi böyledir ey Allah'ın Resulü dediler. Peygamber aleyhissalatu vesselam dedi ki velel cihadu fi sebilillah. Allah yolunda cihad etmek bile bu kadar faziletli değildir diye. Yani bugünlerde yapılan amel Allah yolunda cihattan daha faziletlidir. Sadece bir istisna kıldı aleyhissalatu vesselam. Dedi ki illa raculun kharaca bimalihi ve nefsihi ve lem yerci' bizalike min şey'in. Ancak malıyla ve canıyla Allah yoluna çıkan ve hiçbir şeyle geri dönmeyenler müstesna. Yani bir adam Allah yolunda cihad için evinden çıkmışsa, malını Allah yolunda harcamışsa, canı Allah yolunda şehit olmuşsa, bir rivayette peygamber diyor atı da onunla beraber öldürülmüşse, bineğini de kaybetmişse bu Allah'ın yanındaki en faziletli adamdır. Fakat bundan sonra Allah Azze ve Celle'nin yanındaki en faziletli amel şu içinde bulunmuş olduğumuz on günde yapılan amellerdir. İmam Ahmed rivayet ediyor. Yine Peygamber aleyhissalatu vesselam bir gün sahabeye dedi ki مَا مِنْ اَيَّامٍ أَعْظَمُ عِنْدَ اللّٰهِ وَلَا أَحَبُّ اِلَى اللّٰهِ الْعَمَلُ الصَّالِحُ فِيهِنَّ مِنْ اَيَّامِ الْعَشْرِ. Dikkat edin ey Müslümanlar. Allah'ın yanında daha büyük, Allah'ın yanında daha sevimli şu on günde yapılan salih amelden başkası yoktur dedi Peygamber aleyhissalatu vesselam. Ve sahabeyi uyardı. فَاَكْسِرُوا مِنَ التَّهْلِيلِ وَالتَّكْبِيرِ وَالتَّسْبِيحِ وَالتَّمْهِيدِ. Ey Müslümanlar! Allah'ı çokça la ilahe illallah diyerek zikredin. Allah'ı çokça Allahu Ekber diyerek zikredin. Allah'ı çokça elhamdülillah diyerek zikredin. Allah'ı çokça subhanallah diyerek zikredin. Bugünlerin faziletinden mahrum olmayın. Ve yine dikkat edin kardeşler, bugün yani bu on günün içerisinde dokuzuncu gün Allah'a en sevimli olan Arefe günüdür. Bu on günün içerisindeki en dokuzuncu gün Allah'a en sevimli olan Arefe günüdür. Bunların onuncu günü de Allah'ın en sevdiği amel olan kurban kesme eyleminin yapıldığı kurban günüdür. Yani İbrahim Aleyhisselam'ın sünnetini ihya ettiğimiz kurban günüdür. Arefe için diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, İbn Hibban rivayet ediyor. Efdalu eyyâmid dünya yevmu Arafe. Dünyanın en faziletli günü Allah'ın yanında dünyanın en faziletli günü Arefe günüdür diyor Aleyhisselatü Vesselam. Öyleyse kardeşler şu anda bizler aslında Allah'ın bir nimetini yaşıyoruz. Yani Allah kendi yanında değerli olan bir zaman dilimine bizleri tekrardan kavuşturdu ve o günlerin faziletinden istifade etmeyi Allah Azze ve Celle bizlere nasip eyledi.